Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir şeyden bahsedeceğim. Bazı şeylerden bahsedeceğim. Ee, öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Sizlerin hepinizi seviyorum. Abone olan, olmayan, izleyen, izlemeyen hepiniz benim için önemlisiniz. Zaten ben buraya bir bir yola girdik. İyisi de oluyor, kötüsü de oluyor. Sıkıntı yok. Benim için onlar önemli değil. Hani Türkiye'de bir çığır başlattık, bir Aldous şeyi yaptık ama ben bunu daha önce de yapacaktım ama ee, olmadı. O zamanlar aklıma hiç gelmedi. Ee, keşke o zamanlar yapsaydım. Zaten benim Aldos'ta e, beş K oldu oldu olmadı öyle bir şey maçım var. Kufra'yla da o civarlar dört falan, dört K falan. Konumuz şimdi bu değil. Şimdi şöyle bir şey var. Ben yani biraz böyle herhalde şeyim ya, nasıl diyeyim ki, nasipsiz mi denir, kadersiz mi denir? Abi tüm oynadığım karakterler her zaman nerf yiyor. Şimdi geçen arkadaşım biri paylaşmış, böyle buff'ları, nerf'leri anlatıyor. Bir baktım abi. Zaten bak kendi oynadığım karakterler, Kufra oynuyorum. Zaten zıplaması nerf yedi, tamam mı? Ondan sonra Aldous oynuyorum. Aldous'un zaten hasar düştü. Ee, zaten bir de skill'i ıskalamıyordu. Şimdi fake, biraz fake yaptım mı değmiyor Aldous'un zaten o eskidenki hali. Bir nerf yedi, tam yedi. Ondan sonra başka hangisi vardı? Badanka oynuyordum. Badanka yeni sezonda zaten nerf geldi. Argus oynuyorum. Onda da iki K falan maçım vardı. O da iş yapmıyor abi. O da nerfli yani. Bir buff bir nerf bir karıştı o da. İş olmuyor. Birincisi bu abi. Adam Vale'ye buff getirmiş. Vale zaten kanser bir şampiyondu. Şimdi iki saniyede bir skill'i yani geliyormuş. Hani o saçma. Eudora buff. Eudora olabilir. Onu anlarım. Zaten birçok kanser şampiyon varken hala yani benim oynadıklarımı yani nasılsa hepsi bana mı denk geldi abi ya? Benimkilere mi oldu ya? <laughs> Bu yüzden gerçekten bahtsız biriyim. Birinci konum buydu. Ee, gelsin iyi buff gelsin abi. Bazen de mantıklı karakterler çıkarın ya. Uçan kaçan ne abi, biri havada biri yerde. Bir ilginç karakterler çıkarıyorsunuz. Allah Allah. Oyun iyice yani kafayı yedi. Ya biz yine eğlenmemize bakalım ya. Eğleniyorum yine. Arada giriyorum, eğleniyorum. Birincisi bu. İkincisi de abi geçenlerde ee, böyle Mistik Zafer arkadaşlar var. Mistik Zafer. dört, dört kişilerdi. Beni çağırdılar. Ee, bir kişi eksikmiş. Ee, tanımıyorum. Çağırdılar. Geldik. Ee, bir baktım Aldous oynuyorum ben. Profilime falan bakmışlar. Ondan sonra seste konuşuyorlar. Kanka bunu atalım falan filan. Ee, biz Aldous e, Main olmaz falan filan. Yok kanka gitmez falan. Ya abi ben bunları açıp şunu desem ki ben sizin gibileri her gün tokatlıyorum desem de. <laughs> Ne olur acaba? Açıp demedim. Ee, sonra dedim ki arkadaşlar eğer olmayacaksa ben çıkayım falan dedim. Öbür bir çocuk dedi ki yok kalsın bir el oynasın bakalım falan filan. Kanka ben bakmalık falan biri değilim dedim yani. Ee, ben herhalde epik tokatlamıyorum her gün karşıma gelince yani. Ya bu insanlar yani kendini bilmiyorum ne zannediyor ama demek ki ben insanlarda şunu gördüm. Karşılarına hep böyle teneke, bot, e, aldoslar gelmiş. Herhalde dövmüşler. E, çok iyi, çok iyi oyuncu da olabilir ama e, bugüne kadar o kadar ben e, sıfırlı skorlarla hiçbir zaman yani ezilmedim. Benim kendi tercihim bak, bunu da ben size söylüyorum. Ben hiçbir zaman ben eğlenirim, o ayrı bir şey. Eğle, herkes eğlenir ama hard bir takımım olur. E, zaten var ama aktif olmuyoruz bazen. Ben olmuyorum, onlar olmuyor. Şöyle bir şey, hard bir takım olur. Giderim orada oynarım çatır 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 çatır. Ben zaten hiçbir zaman basit maçlardan keyif almadım. O eğlenme hariç. Basit maç istemiyorum da. Zaten ben zor maçları seviyorum. Zor maçlardan keyif alıyorum. üç kill, beş kill benim için yeterli ama hard maç olsun. Ben böyle maçlardan keyif alıyorum. Geçen gün bir tane Chou geldi karşıma. Böyle zafer. Ee, iyi. Bak benim zamanım olmadığı halde bu, bu puandayım. Yani günlük bir maç, iki maç oynayan bir insanım. Diğer adam benden otuz maç fazla. Aman otuz yıldız fazla. Kardeşim sen bir git o zaman ya. Sen bir git, ben günlük bir maçta buralara geliyorsam sen bir git kardeşim. Geçen işte bir Chou geldi böyle iki K Chou falan. iki K Chou'su varmış, baktım. Sağlam bir maçtı. Ben de bir arkada birileri çağırdı, oralarla gittim. Adam daha bana ikinci dakikada şunu yazdı bak. Dedi ki sende bir şey var. Ne var kardeşim bende ya? Yani şöyle bir şey. Kesemedikleri Aldos'a hemen bir bahane buluyorlar. İyi bir Aldos'a hemen bir bahane buluyorlar. Ee, buradan, buradan Aldous oyuncularına <laughs> söylüyorum abi. Abi Aldos'u bilmiyorsanız e, işte böyle milletin ağzına şey veriyorsunuz. Baksana adamlar şöyle böyle. O Chou'yla o Chou beni bir kere falan kesti herhalde maçta. Ee, ben de onu üç kere mi falan kestim. Oyun sonu bana demiş ki kostümünü kostümü iade eder misin falan yazmış. Bu neden biliyor musun bak? Bir Aldous karşına geliyor, onu tokatlayamıyorsun ya. Hazmedemiyor işte. İyi bir Aldous geldiğinde onu hazmedemiyorsun. Ezerim falan diye alıyorlar ya. İyisi geldi mi de böyle ağlıyorlar. Pat kalıyor adam öyle. Çünkü çünkü yediremiyor kendine. Ezerim diye aldığı için Ya Aldous'tan Aldous'a fark var. Yani fark var kardeşim. Bu şekilde ben çok üzüldüm yani bu. Yani bir kere de benim şampiyonuma buff gelsin abi. Nerf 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 nerf. Ya gerçekten üzücü ya. Vallahi üzüldüm. Keşke benim de zamanım olsa o dedikleri oyuncular gibi böyle yükseklere kassam. Zaten öyle insanları ben yani tokat diyorum abi, öyle ben şöyleyim ben böyleyim. Adama bakıyorum doksan oran oraya koymuş abi, doksan oran. Karşıya ya Arlott ya Minsitthar bir tanesini salıyoruz rakibe diyelim. Lan oğlum ben Aldous oynuyorum, hadi bana kanser. Çünkü mekanik bir şampiyon değil benimki. Yani Aldous oynamanın zorluğu o yüzden, mekanik değil. Adam böyle linki var doksan oran, Gusion'u var seksen doksan oran, yetmiş oran. Lan oğlum karşıda bir tane Arlott var, ondan mı korkuyor? Ya ben en son alacağım. Ya ben siz alın en sonu alacağım. Ya böyle bir oyunculuk yok abi. Ne yetmiş oranı ne seksen oranı, bırakın ya. yirmi orandan fazla değil oyunculuğu. Oyunculuğu diyorum. Oyunculuğu yirmi oran. Çünkü adam karşıya şunu saldık diye hemen ağlamaya başlıyor. Ya kardeşim bir git ya. Bir git ya. Ben takımı görmeden çekiyorum. O ne olacak abi? Rakip hiç görmeden niye Aldous hemen salıyorsunuz? Ya kardeşim o zaman oraya seksen oran koyuyorsan abi çekersin, patır patır oynarsın. Yok şunu saldınız bunu saldınız, direkt ağlamaya geçme yani. Yok üç yüz yıldızım, yok iki yüz yıldızım. Zaten öyle oyuncular pat pat yani hemen çekiyor, hiç korkma yok. Bizimkiler de seksen oran oraya koymuş kardeşim. En sona alacağım. Ya bunu saldınız ben çekemem. Ya bu buraya gitmez. Kardeşim sen o seksen oranı al. Hadi git kardeşim, hadi git. Gerçekten ben böyle düşünüyorum abi. İnşallah düzelir. Oyun da düzelir abi. İnşallah benim karakterlerden birine de buff gelir. Mesela şu Khufra'nın atlama şeyini tekrar ay eskisi gibi yapsalar çok hoşuma gider. Ama olmayacak abi, olmayacak biliyorum. Neyse bu şekilde devam ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.